Oley! Onları yendik. Topla vurduk. Mosasaurus'u yendik. Sonunda yendik. Oh be! Dünyayı da kurtardık. Ah, beni yendiklerini zannediyorlardır şu anda. Ama ben daha hiç yenilmeyeceğim. Gerçek topu yönlendirmedim onları. Sahte topa yönlendirdim onları. Bu yüzden ölmedim. Zaten gerçek topu bulma ihtimalleri yok. Bence de yani. Zaten gerçek topu nasıl bulabilirler ki? Yani böyle bir şey ihtimal bile değil. <laughs> Bir dakika. Onun Mosasaurus değil mi? Bakın. Ne? Mosasaurus mu? Yani çok normal bir şey. Öldü ya zaten. Hayır. Hala yaşıyor. <gasps> Nasıl? Bu zaten sahte top olduğunu anlamıştım ben başından beri zaten. Heh, kesin kesin anladım. Of, sahte topmuş. Gerçek topu bulmamız lazım. Fakat o nerede? Oh, aramamız gerekiyor. Tüm dünyayı mı arayacağız şimdi? Gezginler bilen bulamaz. Hı. Ahaha. Gizli ajan olup onların ne dediklerini dinleyeceğim. Dıt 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 dıt. Uçuyorum. Tamam, buraya da park ettim. Artık burada ne dediklerini kolayca duyabilirim. Gerçek top nerede biliyor musunuz? Gerçek top Bermuda Şeytan Üçgeni'nde. Ve oraya gitmeleri ve orayı bulmaları bilen çok zor. Aa, tam da söyledikleri yerde denk geldim. İyi ki ajanlık yapmışım. Şimdi gideyim. Ah, John nerede? Buradayım. Nereye gittin? Heh, onlara ajan olup nereye, nereye koyduklarını öğrendim topu. Yani gerçek topu. Hmm, öğrendin mi peki? Neresiymiş? Öğrendim dedim ya zaten. Ee, Bermuda Şeytan Üçgeni. Oraya girmemiz mümkün değil. Neden ki? Çünkü orası çok tehlikeli. Giren bir daha çıkamıyormuş. Heh, yine de biz girelim. O topu alıp dünyayı kurtarmış oluruz.
Tamam ama deneyeceğiz sadece. Motorların güçlerini fullleyelim. Tamam, ben fulllemeye götürüyorum motoru. Ee, tamam o zaman yolculuk başlasın. Hadi bekleyelim inşallah. Hemen geldim. Motorun şarjını doldurdum full. Yani oraya giderken kullanabiliriz. Ama gelişini bilmiyorum. Nasıl? Daha yüksek kapasitede şarj olmuyor mu? Yani bilmiyorum. Olmaz büyük ihtimal. Neyse hadi gidelim. Şu an sen evcil hayvanlarla git. Biz diğer arabayı uçma modu da yapıp oraya geleceğiz. Tamam mı? Peki. Buraya zaten iki kişi çok rahat sığarız. Tamam o zaman ben buna uçma modu ekliyorum. Ben de seninle geleyim. Hmm, Allah düştüm. Hayır. Aa düştüm, dur. Tamam ya. Tamam hadi gidelim. Ve Bermuda Adası'na giderler. Burası Bermuda Adası. Buradan çıkış yok. Oh geldim. Ee, Jack ve Willy nerede ya? Neyse iki saat onları bekleyeceğim. Siz de iki saat üzerimde durdunuz. Burası küçük bir adaymış aslında. Niye tüm dünyada öyle değişik söyleniyor ki? Hiç anlayamadım. Of hadi ya gelsinler şunlar da. Ee, ah ne yapıyorsunuz siz? Oy. Pardon birazcık kontrolden çıktı da geldik sonunda. E burası küçük bir adamış, adaymış. Öyle bahsettikleri gibi fırtınalar falan da yok. Şimdi biz burada ne yapacağız? O topu nasıl bulacağız ki bir de? O sıkıntı. Aa şuraya bakın. Bir korsan gemisi. Oo. Üstten biraz küçük görünüyor ama içerisi büyük galiba. Çünkü çok dik bir gemi. Hadi onların yanına gidelim. Hayır, şaşırdınız mı siz? Onların yanına gidersek korsanlar ya. Bizi ne yaparlar biliyor musun? Hiç gerek yok. Biz sizin yanınıza geldik. Ne arıyorsunuz burada?
Heh, ne arıyoruz? Ne arıyorduk ya biz? Top. Altın top diye anılır genelde. Onu arıyoruz. O burada mı? <gasps> Demek benim hazineme göz diktiniz. O benim hazinem. Hazinen mi? Dünyayı kurtarıyoruz burada. Dünyayı mı kurtarıyorsunuz? Dünyadan bana ne? Dünyadan sana ne mi? Burası da dünya. Mosasaurus dünyayı yok edecek. Mosasaurus mu? Hmm. <sighs> Dünyadan bana ne? Buradan çıkış yok. Çıkış yok mu? Küçücük bir ada. <laughs> Küçücük bir ada, aynen. Küçücük bir adadan mesela çıkmayı deneyelim. Allah, düştüm. Ah, çıkamıyorum. Şuraya geldiğimde yürüyemiyorum. Ah. İşte gördün mü? İşte aynen böyle. Ben burada otuz yedi yıldır yaşıyorum. Ve buranın hakimiyeti bende. Kimse benden izinsiz nefes bile alamaz. İyi de ben senden izin almadan nefes alıyorum şu anda. Hmm. O manada söylemedim. Şimdi siz benim hazineme gök, göz diktiniz. Herkes benim hazineme göz dikenlere ne yaptığımı çok iyi bilir. Heh. Ne yapıyormuşsun? Köpek balıklarına yem atıyormuşum. E tamam, normal bir şey bu. Ama yem olarak daha sizi. Hmm. John, fazla konuşmadık mı? Artık bir kaçma yolu bulalım. E, kaçılmıyor, görüyor musun? Artık bunlarla yaşayacağız mecbur. Hayır. Köpek balığının midesinde yaşarsınız. <laughs> Hadi. Tamam, hazineni almayız. Köpek balıklarını bize atma. Eh, sen bana asla emir veremezsin. Geç, çekil sen de köpek. Emir veremez miyim? Niye? Sana emir vermiyorum ayrıca. Sadece git başımızdan diyorum. <laughs> Dünyayı kurtaracağınızı sanıyorsunuz. Fakat buradan asla çıkamayacaksınız. Kaptan, bunlar kim? Atalım köpek balıklarını. <gasps> Canavar mı görüyorum ben? Bu ne? Dinozora benzediği yok. Ho, ho.
Oh, bu nedir? Heh. O bizim cesur askerlerimizden en önemli parçamız. Heh, böyle şey uzun uzun söyleyerek çok büyük bir şey olduğunu söyle, söylemeye çalışıyorsun ama pek bir şey değilmiş ya bu. Kafası bilen yok. İşte bu yüzden kafası yok. Heh. Hadi artık şunları köpek balıklarına atma vakti. Köpek balıkları, bunları dilediğiniz gibi yiyebilirsiniz. Hadi bugün de iyisiniz. <laughs> Sen nereden gülüyorsun? Sana ne be? Hayır köpek balıkları. Daha yeni mi gördün? Tamam hadi uçalım. Ve uçarlarken köpek balıkları onları yakalar ve tutsak denilen yere götürür. Alın bakalım. Burası sizin eski, püskü, yıpranmış bir tutsağınız. E, yıpranmışsa kırarız geçeriz. Ha, kıracağınızı mı sanıyorsunuz? Buradan kaçmaya çalışan çok oldu. Yani hepsi de sizin gibiydi. Böyle cesur cesurdu. Şimdi ömrünüz boyunca burada kalın hadi bakalım. <laughs> Uf, burada kalmak çok kötü. Of, keşke gelmeseydik ya. Gelmeseydik dünya yok olacaktı. Burası en azından daha iyi. Ha, görevli gelsene. Şu anahtarı bize ver ya. Ah, oldu. Tamam biz alırız. Şşt. Aa, anahtarı aldılar. E kaçacağına bizi yakalasaydın. Tamam açıyorum. Şimdi kaçalım. Ve gemiyle Bermuda Şeytan Üçgeni'nde bilinmeyen bir adaya girerler. Oh, bu adaya geldiğimiz iyi oldu. Artık peşimizde kimse de yok. Ama altın topu bulmamız gerekiyor. Bir de altın top bu adada çıkıyormuş. Of, çok iyi olur. Bir dakika, burada iki tane anahtar var. Oo, iki anahtar mı? Bir tanesi yedektir. Hayır, ikisi de farklı ama. Ne? Şurada bir tane ev gibi bir şey var. Acaba oraya denesek mi? Olur.
Anahtarla o evi açarlar. O eve bak. Kocaman bir top. Bu aradığımız top mu acaba? Evet, galiba o. Hem de kocaman. Şuna bak. Hemen alıp götürelim. Tamam, ben bu gemiye koydum topu da. Yani gemiyi birisinin sürmesi lazım. Tamam, ben şöyle içeriye gireyim. Süreyim. İçerisi güzelmiş. Tamam, evcil hayvanları da buraya koyun. Ama inşallah sığarız. İyi oldu içerisi ya. Ama dışarıyı göremiyorum. Her an bir yere çarpabilirim. Şu topu alalım götürelim de. Şu Mosasaurus'tan kurtulalım. Tamam, oldu. Siz de binin de aracınıza. Biz aracımıza bindik. Hadi siz de hazırsanız yola çıkalım. Ve yola çıkarlar. Fakat Bermuda şeytan üçgenini saran kalkandan geçemezler. Of, geçemiyoruz şu kalkanı. Aa, bu, bu, bu. Geçilmiyor. Demek ki bu yüzden Bermuda şeytan üçgeni bu kadar ünlüymüş. Of. Aslında ben e, bir kitap okumuştum. Kitaba göre Bermuda şeytan üçgeninin en üstünde bir delik varmış. O delikten de e, bir tek o delikten çıkış yapılabilirmiş. Ve sadece bir tane pilot oradan çıkabilmiş. Ha, deneyelim o deliği. O zaman gidelim ve o deliği bulalım. Ve deliğe ulaşırlar. Ve Bermuda üçgeninden çıkarlar. Düt. Oh, sonunda çıktık Bermuda şeytan üçgeninden ya. Tamam. Şimdi top burada. E mermisi var mı? Neyse, buluruz bir yerden mermi gibi bir şey. Tamam, ben mermi almaya çıkıyorum. Köpekler burada dursun. Görüşürüz. Yani beş dakikalığına. Tamam, mermiyi taktım. Ateşleyebiliriz. Hadi bakalım. İyi de bu nasıl ateşlenecek ki? Herhalde şu düğmeye basacağız. Ama bu düğmeye basmak çok zor. Of. Tamam. Bir düzenek kurdum. Şimdi buranın üzerine birisi çıkacak. Ve buraya da birisi yüksek baskı uygulayacak. Ve bu da fırlayacak.
Tamam. Fırlatalım. Ve bombayı fırlatırlar. Aa, gerçek bombayı fırlattılar. Bunu nasıl buldular? Mosasaurus. Mosasaurus. Kaptanımız. Hayır. Artık elden gelen bir şey yok. Dünyayı yok edemeyeceğiz. Geri dönelim gezegenimize. Hadi uçaklara binin. Kaçıyoruz. Mosasaurus'u burada bırakamayacağım ben. Ben buradayım. Ah, Mosasaurus. O artık gitti Mosasaurus. Evet. Gel hadi. Yoksa biz de yok olacağız. Hadi. Hayır. Ve beşinci bölümün sonu. Sezon finali. Düt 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 düt.